Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. YouTube kanalımız Kaman T V'ye hoş geldiniz. Futbola dair ne varsa, hani böyle futbolla ilgili halkın ne düşündüğünü, halkın ne söylediği, onunla ilgili şeyler konuşmaya çalışacağız. Hani halk ne diyor, halkın düşüncesi nedir tarzında bir kanal yapmaya çalışıyoruz. Sporla ilgili düşüncelerimizi söylüyoruz. Ee, Kayserispor'la ilgili bugün konuşacağız. Kayserispor şöyle. Ee, Berna Hanım, Berna Başkan inanılmaz çalıştığını düşünüyorum. Çünkü çok büyük, daha doğrusu bir enkaz aldı. Enkazı kaldırmaya çalışıyor. Ayağa kaldırmaya çalışıyor. Temellerini tekrar dikmeye çalışıyor. Bu yüzden dolayı Berna Başkan takdir ediyorum. Yani bir e, futbola bir kadın elinin değmesi bence çok iyi oldu. Kayserispor'u da iyi yerlere getireceğini düşünüyorum. Kayserispor çok önemli bir şehrin takımı. O yüzden hani eski günlerde, eski senelerde olduğu gibi mesela bu ilk beşlere, ilk altılara oynadığımız zamanlarda çok güzel takımımız vardı. Çok güzel oynuyorlardı. O zaman herkes hani çekiniyordu Kayseri deplasmana gelmeye. Yani çok başarılı zamanımızdan çok kötü zamanlara düştük. Bunun sebebi tabii ki borçlanmalar, yani yapılan transferler, ne bileyim böyle boş yere harcanan paralar. Çok güzel bir stadımız var, çok güzel bir şehrimiz var. Şehrimize yakışan bir takımımız var. Ama işte maalesef borçlardan dolayı takımın geldiği durum çok kötü durumda. Hani ben e, inanıyorum ki daha sonralarda, daha şimdiden baş biraz yani nasıl desem, hani ilk hafta sıkıntısı başladı. İlk hafta maalesef sekiz futbolcuya lisans çıkarılamadı. Ee, Berna Başkan'ın Twitter'da yaptığı, sosyal medyada yaptığı bir açıklama var. O açıklamayla ilgili şöyle söylemek istiyorum. Berna Başkan yani dişine tırnağına takmış mı denir? Yanlış bir tabir olmazsa tabii. Çok çalıştığına inanıyorum. Ekibiyle beraber. Çok da iyi işler yapıyorlar. Altyapıya çok önem verilmeye başladı. Genç futbolcular. İnşallah bu hafta kayıpsız geçer Kayseri. Bu hafta kayıpsız geçerse ben umutluyum yani Kayserispor'dan. Bir şeylerin gerçekleşeceğinden eminim yani Kayserispor'da. Özlediğimiz, beklediğimiz bir Kayserispor olacaktır diye düşünüyorum. Yani bununla ilgili eğer sizin de bir düşünceleriniz, sizin de konuşmak istediğiniz şeyler olabilirse, olursa ya da yorumda yazabilirsiniz. İnanın yazdığınız yorumlar bizim için çok değerli.
Şöyle de bir şey yapabiliriz. Hani sormak istediğiniz, konuşmak istediğiniz, ben de konuşmak istiyorum dediğiniz şeyler varsa yoruma yazın. Konuşalım. Hatta olmazsa gelin beraber video çekelim. Beraber dile getirmek istediklerinizi bir nebze de olsa hani belli bir kitleye ulaştırabilirim. Sizler de bize yardımcı olun. Biz de sizlere yardımcı olalım. Hani bizim yerimiz, mekanımız belli. Öğrenmek isteyen öğrenir, gelir. Konuşmak istediği şeyleri konuşabilir. Biz Kayseri'liyiz. Kayseri'de yaşıyoruz. Hani biz de şehrimizin takımını tutuyoruz. İlla ki şehrimizin takımı iyi yerlere gelsin istiyoruz. Çok da başarılı olsun istiyoruz. Ee, siz de dediğim gibi konuşmak isteyebilirsiniz. Ee, ben de fikirlerimi söylemek istiyorum diyebilirsiniz. Buyurun gelin. Beraber oturalım, videolarımızı çekelim. Ee, içinizde kalan şeyleri söylemek isteyebilirsiniz. Belki hani çok büyük kitlelere hitap etmiyoruz ama belli bir kitleye de hitap ediyoruz. Bunlarla ilgili siz de konuşmak isterseniz buyurun gelin. Kapımız her zaman açık size. Beraber oturur videolarımızı çekeriz. Konuşmak istediğiniz konuları konuşuruz. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Ee, bundan önceki videolarımızı beğenip izlerseniz memnun olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.